Demet Evgar'ın oyunculuğuyla büyülediği Bahar dizisinin ilk bölümü ilgiyle izlendi. İşte Bahar'ın ekranlara merhaba dediği bölümün özeti.
Show T V'nin yeni dizisi Bahar'ı etkileyici hikayesiyle seyirciyi ekran başına kilitledi.
Yaşamak istiyorum.
Bahar ve Evren'in yolları nasıl kesişti?
Gözleriniz... Gözleriniz ne kadar da...
Evliyim ben.
Bahar'ın aniden bayılmasına yol açan hastalığı ne?
Acildeyim ben. Mağazada bayıldım.
Bahar, kendisine donör olmaktan vazgeçen kocası Timur'dan nasıl bir intikam alacak?
Şimdi canını okudum.
Show T V'nin merakla beklenen yeni dizisi Bahar, yirmi sene önce tıp fakültesinden mezun olmuş, doktorluk yerine ev hanımlığını seçerek hayatını eşi başarılı cerrah Timur Yavuzoğlu ve çocuklarına adamış Bahar karakterinin sabah koşuşturmacasıyla başladı.
Bütün çiçekleri koparsanız da baharın gelişini engelleyemezsiniz.
Yakın arkadaşının Bahar'ın doktorluğu bırakıp ev hanımı olmasını eleştirmesi onu çok üzdü.
Sen kendine çok güzel bir kariyer inşa ettin arkadaşım ve ben bununla gerçekten gurur duyuyorum. Ama ben de iki tane evlat yetiştirdim. Yani neden başarılı kadın, güçlü kadın deyince sadece çalışan kadınlara örnek gösteriliyor? Yani evlat yetiştirmek, ailesine bakmak bunlar neden başarıdan sayılmıyor acaba? Yani sen bunu yaparsan o zaman ev işleriyle öyle dalga geçen erkekler ne yapmasın?
Bahar'cığım ben o anlamda söylemedim biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum. Ama senin her seferinde her seferinde eleştirdiğin, eleştirdiğin şey de benim hayatım.
Vapurda aniden bir yolcunun fenalaşmasıyla Bahar asıl mesleğinin doktorluk olduğunu hatırlayıp müdahale etmeye çalıştı. Fakat yapamadı.
Anafilaksi. Entübasyon lazım. Şunu böyle bakayım. Bir çekilin. Bir çekilin şöyle ben bir hava alayım.
Ne olacak şimdi doktor hanım? Yapabilirsin. O kadar okul okumuşsun. Hadi bir şey yapın artık. Hadi tut ucundan.
Acil ambulans lazım.
Bahar hastayı ambulansa bindirirken ileride hayatını çok etkileyecek olan cerrah Evren'le yolları kesişti.
Entübasyon gerekir değil mi?
Nefes borusu tıkalı birine.
Ha, doğru tabii. Geçmiş bilgiyi unutmuşum ben. Ne, ne gerekir peki?
Bir parmak, bir de neşter.
Hastanın nabzı normale dönüyor.
Dönüyor, dönüyor. <laughs> İyileşti.
Bugün iyi ki siz de karşımıza çıktınız. Yoksa vallahi kadını kaybedebilirdik. Bir hayat kurtardınız bugün. Ee, kadın da kendine geldi, kocası da geldi. Ee, ben de gidebilirim o zaman artık. Yapacak bir şeyim kalmadı.
Bir dakika, bir dakika. Siz ne iş yapıyorsunuz? Doktor olduğunuzu söylemişsiniz.
Öyle söylem yani e, öyle söylemek istemedim aslında.
Hanımefendi doktor musunuz değil misiniz? Bakın öyle biyoenerji şifacı falansanız insanları sokakta görüp de müdahale edemezsiniz. Canları söz konusu değil mi?
Ta- tabii ki yok, hayır öyle bir şey değil. Ha, tıp mezunuyum ben aslında Çapa'dan. Ee, ama yapmıyorum yani yirmi yıldır. Ev hanımıyım. Ev hanımlığı yapıyorum. Ee, ama orada vapurda da öyle yani öyle görünce ben kayıtsız kalamadım.
Kusura bakmayın, sormak zorundaydım.
Tabii ki.
Yani bilmek zorundaydım.
Elbette tabii ki.
Tanışmayı unuttuk.
Bahar ben.
Gözleriniz... Gözleriniz ne kadardı?
Evliyim ben. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. İyi ki e, doktorluk çok kutsal bir meslek.
Yok.
Kendini ailesine adamış Bahar'ın ailesinden gelen eleştirilere daha fazla dayanamayıp tepki gösterdiği sahne çok etkileyiciydi.
İnanın Bahar ondan daha unutkan.
Anneciğim nereden buluyorsun böyle şakaları sen de akşam akşam?
Geçen ders çalışıyorum. Geldi kek getirdi bana.
Hmm.
Şeker yok. İçine şeker koymayı unutmuş ya.
Kekte şeker yok.
Evet.
Ah Bahar ya.
Bakın şimdi en bombasını söylüyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçen yaz tatile gittik. Tam denize gideceğiz. Mayosunu evde unuttu.
Hadi ya.
Unutmuşum onu. Ah Bahar gerçekten yani iyi ki kendini bir yerde unutmuyorsun. Ama bak çok istersen o da olur ha.
Bahar mağazadayken aniden bayıldı ve kaldırıldığı hastanede eşi Timur'u aradı.
Acildeyim ben. Mağazada bayıldım.
Bayıldın mı?
Evet. Anlamadım. Bayılmış öyle gözümü acilde açtım. Ya şey diye söylüyorum, refakatçi gerekebilirmiş de. E, ne yapayım ben?
Konferansı iptal edemem ama istersen bir konuşur.
Hayır hayır gerek yok. Yok yok. Sen git konferansa.
Tamam, e, annemi ara yanına gelsen ama kendi anneni arama rica ediyorum. Ortalığı ayağa kaldırır şimdi.
Bahar'ın hastanede doktoru ararken daha önce karşılaştığı cerrah Evren'le tekrar yolları kesişti. Aradığı doktor Evren'in ta kendisi çıktı. Bahar hayatını değiştirecek hastalığını öğrenince büyük bir yıkım yaşadı.
Bahar Hanım, e, karaciğer değerlerimiz birazcık yüksek. Yani e, nasıl diyeyim? Durumunuzu kontrol altına almazsak
Karaciğer nakli.
gerekebilir.
Karısı Bahar'ı aldatan Timur, eşinin karaciğer nakline ihtiyacı olduğunu duyunca şok yaşadı. Ve nakil için tek uyumlu donör Timur'unki çıktı. Ve bu nakile en başta karşı çıkan Bahar'ın kaynanası Nevra oldu.
Siz şimdi yani oğlumun ona, gelinime yani karaciğerini vermek zorunda olduğunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
Zorunda olduğumu söylemiyorum. Yani mümkün olduğunu söylüyorum.
Olmaz. Olmaz canım, niye yani? Sağlıklı bir insanı neden kesiyorsunuz ki? Ya ameliyatta bir şey olsa çocuklar annesiz babasız mı kalsınlar?
Bahar tekrar fenalaştı fakat bu sefer durum çok ciddiydi. yirmi dört saat içinde karaciğer nakli olması gerekiyordu. Timur'un karaciğerini vermek istememesi Bahar'ı daha da kötü yapıyordu. Timur sonunda ikna oldu.
Sayende daha iyi olacağım. Teşekkür ederim.
Teşekkür etmeye gerek yok Bahar. Benim, benim çok önceden bu karar vermem gerekirdi.
Hayır. Timur, bu o kadar kolay bir karar değil ki. Bir de seni düşününce bıçak altına yatamazsın öyle kolay kolay. Annene karşı geldin. Bunu beklemiyordum.
Söz konusu sensin burada Bahar. Çocuklarımız.
Çocuklarımız.
Bahar'ın eşi Timur'la konuşurken söylediği "yaşamak istiyorum" cümlesi seyirciyi çok etkiledi. Bahar geçmişte verdiği kararların pişmanlığını dile getirdi.
Yaşamak istiyorum. Evet, yaşamak istiyorum. Böyle ölümle burun buruna gelince hani bütün hayatın film şeridi gibi gözünün önünden geçermiş ya, öyle derler. Yani burada olduğun sürede bizi düşündüm. Hani biz daha genç olamadan, sevgili olamadan anne baba olduk. Kendimden o kadar çok vazgeçtim ki Timur. Bilmiyorum, beni daha çok sevme istedim. Ben bazen benim nefesimden bile rahatsız olduğunu hissediyordum. Nefes almamaya çalışıyordum yanında. Ama bunları sen istemedin ki. Ben yaptım. Ben o kadar yalnızdım ki suç, suçlamak için bile kimsem yoktu. Senden başka. O yüzden seni suçladım. Ve şu anda hayatımı kurtaran yine sensin. Ben sana hayatım boyunca minnettar kalacağım.
Timur çok radikal bir karar alarak donör olmaktan vazgeçti. Fakat Bahar'ın şansı yaver gitti ve yeni bir donör bulundu ve ameliyata alındı.
Donör bulundu, ameliyata alıyoruz.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Bahar!
Ameliyattan sağ salim çıkan Bahar son dakika donör olmaktan vazgeçen kocasından nasıl bir intikam alacaktı?
Bak çok şükür son anda başka bir donör bulundu. O kadar şanslıyız ki.
Ölmedim, ölmedim o.
Efendim canım?
Şimdi.
Evet şimdi?
Şimdi.
Evet şimdi?
Şimdi canına okudum.
Narkozun etkisi herhalde.